Bursa'nın İnegöl ilçesinde otomobil ile hafif ticari araç çarpıştı, iki kişi ağır yaralandı. Kaza anı bir işyeri güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Kaza yerinden şans eseri geçen yaralının babası, oğlunu yerde görünce kısa süreli şok yaşadı. Kaza, İnegöl-Alanyurt yolu üzeri Metal Sanayi kavşağında meydana geldi. Alanyurt'tan İnegöl'e seyir halinde olan sürücü Atakan Demir, otuz beş, yönetimindeki otuz dört E C B iki yüz on sekiz otomobil, Metal Sanayi'den yola çıkan Yasin Akil, kırk altı, yönetimindeki on altı J G U sıfır yedi plakalı hafif ticari araca yandan çarptı. Şiddetli çarpmanın etkisiyle hafif ticari araç savrularak orta refüj üzerinde durdu. Kaza sonucu araçların sürücüleri yaralandı. Kaza yerine polis ve yüz on iki acil servis ambulansları sevk edildi. Kazanın ardından aracıyla şans eseri olay yerinden geçen sürücü Atakan'ın babası Burhan Demir, oğlunu yerde görünce şoke oldu. Üzüntülü baba, oğlunu teselli etmeye çalıştı. Yaralılar yüz on iki acil servis ambulanslarıyla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza anı bir işyerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.